Help!
Oy dur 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 dur.
Yapma, adam burada burada burada.
Geldim.
Adam evin içinde. Ya hayır ya.
Yapma be.
Gitmiş oraya şerefsiz.
Tamam ben de
Sağda.
Atladı. Ay bomba.
Bomba bize.
Oha. Bombayı oradan atamaz ya.
Gelen giden yok. Yok varmış. Var var.
üç takım indi. üç takım.
Hı. Oo Ali hoş geldin.
Yok hadi sen
Tabii.
<laughs>
Aa bak buraya indi bir grup.
Enemies ahead!
Hemen kuleye basalım. Helikopterimiz de var.
Adamlar oynayalım ya.
Ya
Bunlar bir vurak ondan sonra.
Oynarız oynarız.
yok.
Canımızı toparlayalım ki.
Kuleye alalım.
Bir şeyimiz yok şu an.
Bir kısmı sağa ayrıldı, bir kısmı sola ayrıldı.
Helikopter var, basalım.
Oyalanmayalım.
Olur olur. Şuradan bir R P G bulayım dedim de bulamadım.
Ben de bulamadım. M C bir var.
M C bir var da ilerideki evlerde bulalım.
R P G var bende, değişebiliriz.
R P G mi var?
Tamam Gamze sen takas et.
Geldim.
Hmm.
Evet.
Geldim geldim.
Sen takas et.
Abi ben silah bulamadım ben.
Ben de çıkamam.
Haritaya.
Silah bende de yok ya. M on altı A dört var.
Burada adam.
Pompalı var benim.
Geldim Ali.
Adam yanımda.
Geliyorum Eyse.
Yanımdaki evde.
Mavide mi acaba?
İkizde. Değil mi?
Aynen aynen burada. Burada yanımdaki evde.
Geldim geldim. Bekle.
Önümdeki evde yani.
Bekle.
Helikopter alıp geleyim mi? Ne yapayım? Şimdi helikopteri alsaydım.
Mavi de mi Veysel?
Önümdeki evde aynen. Alt katta.
E bu baygın.
Bak, karşıdan geliyor bir tane.
O baygın da.
Nerede göreyim? İşaretleyebilirim.
Burada. Buradaki evde biri var. Dikkatli olun. Bitti herhalde.
Tamam. Ola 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 ola.
Oo geç geç çık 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 çık.
İleride bir yerde olun.
Sanki aldım geliyor.
<laughs>
Korkmayın korkmayın.
I got supplies.
Haydi.
Tamam burada R P G buldum. Hadi gidelim hadi.
Dur bunlar nerede?
Helikopter patlayacak ama ona göre.
Helikopterimizi patlatmasın.
Toki'de mi bunlar? Oy sol da var.
Solda da var, solda da var.
Hı.
Helikopteri oraya niye bıraktınız?
E gidelim.
Nasıl gideceğiz şimdi oradan?
He, aldım geliyorum.
O arkaya çeksene. İkizlerin arkasına.
Tamam geliyorum, bekleyin orada.
Çek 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 çek.
Bekleyin. Gel. Gel arkaya. Adam uyandırdılar, onları basalım.
Hadi gidelim.
Arkadayım.
Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Adam uyandırdılar.
dört x bırakıyorum depoya.
Kan hacı al beni al.
Hayır.
Hadi önümüzde adam uyandırdılar bak.
Tamir kiti basıyorum ben. Tarasınlar önemli değil.
Ya nasıl oldu bu? Atamadım. Tüh.
Adam orada. Gel, yanlış görmüyorsam evet orada bak.
Tamam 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 tamam. Aynen bas.
Birim sende. Tren dibinde herhalde.
Ee, helikopter bırakıp mı gitmiş bunlar şimdi? Hayır tabii ki de. Nereden? Soldan kilitleniyor.
He.
Solda solda.
Araba geliyor.
Tamir kiti basıyorum.
Araba geliyor, araba geliyor.
Hacı tamir kiti basıyorum.
Bas bas bas.
Üste git üste git.
Bitti bunlar.
Aydın üste git. Aydın üste git.
Üst ne abi? Üst.
Kasıyor, hala
Üste git Aydın.
Ha.
kasıyor.
Üst bölgesi üst bölgesi.
Çok pis kastı.
Aynen aynen.
Arkadaşları gelecek herhalde Yasnaya'dakiler.
Üste git. Üste git üste git.
Takımın gö
Boş ver üste gitsin.
takımın kökü de
O helikopteri patlatacağız.
<laughs> Tamir kiti yok herhalde fazla.
Gidelim.
Oyna kastı be.
Ben bastım bir tane gene. Direkt çatıya in hacı.
silah yok ya. Kim var demiştiniz bu oyunda?
Kimse yok.
Kampular var da onlar da şeyde.
Herkes düşman.
Aa yolda bir adam var. Bak yaptı burada.
Bot.
Lan.
Ha, bot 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 önümüzde var. Adam kulübü.
Bot. Burada kimse yok mu? Nasıl ya? Loot'a mı gitmişler?
Naz yani.
Se severim de. Severim deler, severim deler.
O da iyiymiş.
Aynen evdeler. Kilisenin oradalar.
Onu nasıl vurdum ben ya? İmkansız onu vurmam ya.
<laughs>
Kapat şu hileli ya.
Allah! Oğlum ben gidiyorum. <laughs> Geberdi adam.
Eyvah. Veysel hileyi açtı.
<laughs> Abi bildirdiler şimdi bizi.
Kesin hile.
Yapacak bir şey yok.
Veysel açma diyorum şu hileyi sana.
Evin arkasındaki adamı vurulur mu ya?
Helikopter geldi.
Gir içeri, içeri gir, içeri gir.
Aşağı gelin, aşağı gelin.
Kısa gelmiş olabilirler.
I got supplies.
Takılar olabilir, dikkat edin.
Bir inseniz keşke. Neyse elbet bitecek mermileri, bekleyin.
Their vehicle is smoking.
Adamlar atladı.
Ya. Sen mi göndermişsin orayı?
Bir kişi var. Nerede o?
Burada. Burada bir yerde.
Çatıdakini aldım ama.
Ya benimle oyun mu oynuyorsun lan şerefsiz, gel buraya. Gel buraya.
Ee,
Değil mi?
uzaktan bir atış var.
Ama burada adam var.
Oy dur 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 dur.
Yapma, adam burada burada burada.
Geldim.
Adam evin içinde. Ya hayır ya.
Yapma be.
Pusmuş oraya şerefsiz ya. Altında altında.
Tüh.
Tam altında.
Bu muydu Veysel?
Aynen aynen. Helikopter sağlamken kaldırsana beni hemen. Helikopter sağlamken hızlı bir şekilde helikopter patlamasın, mavi helikopter.
Kim lan bu?
Tamam tamam tamam. Senin Fatih ha şu.
Bu tarafta en yakın sağ taraf.
Araç, araç geldi.
Araç geldi.
Arkamda.
Gelsin.
Çatıda şey helikopter.
Gelsin.
Sen oraya bak, ben arkaya bakıyorum.
Tamam sen sağa kapıya bak.
Sen oraya bak.
Ha vur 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 Ali vur. Bomba attı bize.
Ay bomba! Oha! Bombayı oradan atamaz ya.
Attı attı.
En sağdan duvar dışına çıkın. Kenardan biriniz vurun isterseniz. Gamze en sağdan çık. Göre, gerçi sen görün.
Bura bitti de.
Raven halleder onları, tamam.
Toki kaldı. Helikopter sağlamsa birimiz gitmeli. Arkadaşlar.
Mavi helikoptere binin. Mavi helikopter sağlam.
Ben gidiyorum ya.
Bunların birinde bomba kıyafeti vardı sanki.
Nasıl görüyor ya beni?
Var var.
Ay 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 ay.
Dikkat et Gamze.
Mouse çıktı.
Gamze gösterme.
Ya, tamam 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 sıkıntı yok.
Orada bak adam, gördün mü?
Gördük gördük.
Vur vur Gamze, vur. Oraya bir roket. Roket. Hafif yukarı kaldır. Tamam al. Çok değil. Hafif.
Ölmez onlar ya. Biz ölürüz de onlar ölmez. He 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 he. Ölürüm ölürüm. He he.
Nerede adam ya?
Çok güzeller.
Kıyafet var mı adamlarda? Gamze orada.
Mesela çok bakamadım. Sıkıyor ya. Birinde vardı ama hangisinde vardı bilmiyorum.
Tamam.
Ben yanlış görmüş olamam herhalde, değil mi? Vardı birinde.
Tamam. Vardı vardı.
Vardı birinde.
Ben de gördüm de.
Birisinin sesi cızır diyor mikrofonu.
Kimin? Ee, Ali'nin sözü yazmış.
Hangi binada var? Biri bana söyler misin?
Benden geliyor.
Şimdi gitti. Şuradaydı birisi baygın.
Enemies ahead.
Atış geliyordu. O da oradan geliyordu büyük ihtimal. Basalım mı üsttekiyi?
Helikoptere geldim Ali, gel gidelim hemen.
Şey
Dur dur, helikopteri
Bakalım gel burada şey var.
Yasin nerede dur?
getirin basarız.
Yok burada var helikopter. Gelin gel.
Ayrı mı oynayalım diyorsun?
Biliyor musun?
Bir nerede olduklarını görsen. Neyse hadi gidelim.
Gittim hayatım.
Tamam hadi.
Hızlı binmem lazım.
Geliyorum.
Çok yerde değil.
Geldim geldim. Direkt binebiliriz. Onlar sıkana kadar. Bin bas. Bas.
Canı çok. Ha çatıda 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 büyük çatı.
Hadi şurayı alalım. Sen ben atlayayım istersen, sen helikopterle bas, yardıma git onlara, fark etmez.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Ya hayır ya.
Ne yapıyor?
Ben araçla gelirim.
Neredesin sen?
Ben atlıyorum, sen helikopteri al.
Beni tutman lazım. Geldi bana geldi.
Tamam.
Hadi. Sağda da.
Birinin elbisesi yok. Birinin var. Solda.
Bekleyin. İkinci katta mı? Bekleyin, girmeyin, geliyorum. Nerede? Sağda mı solda mı? İkinci katta mı? Nerede? Yer söyleyin bana.
Solda da var. Sağda da var. Evet.
İkinci kat mı üçüncü kat mı ya?
Ben altı düştü. Ben altı düştü. Bayılma la adam. Gel gel arkadaşlar.
Öbüründe kıyafet yok. Sağdalar onlar da.
Can bas acele etme. Tam karşıda Ali.
Aydın Ali'yi tutsana, ben kit basıyorum.
Ali tutuyorum şu an.
Aşağıda Ali.
Burası bitti.
En aşağıdayım.
Aşağıda aşağıda.
O bomba kıyafetinin lootu benim. O beni lootladı çünkü. <laughs> Sol odadaki.
Aracımız var değil mi?
Diğer adam nerede?
Adam mı var? E bitti ki.
Bitti bitti.
Sağdaki adam buraya mı geçti?
Ha.
Bir tane ayak sesi duydum sanki.
I got supplies.
Altı x attım buraya.
Helikopter sağlamsa gidin. Çünkü çok az yer kaldı.
Ben geliyorum.
Sağlam da herhalde.
Geliyor musunuz mu?
Alan dışında kaldıralım şurada.
Sen şurada uyandır da gel.
Ben şuradan kaldırayım geleyim bekleyin.
Gene beraber gidin de ne olur ne olmaz.
Tamam tamam.
Tararlar falan.
Gel. Hızlı helikopter alalım ya, dur.
Başkan siz hiç gelmeyin ya.
Siz bekleyin, ben geliyorum. Helikopter yanıyor. Bu sıkın şu helikoptere bak, tepemde helikopter var.
Nerede? Tamam ben de o.
Sağda.
Atladı. Bir kişi atladı. Araç gidiyor arkasından. Ali.
Araç gidiyor.
Ben sen alanın ortasında beş altı tane beş.
Nerede? Yer gösterimiz basalım. Ha, helikopter Gamze tara.
Neyse bir saniye. Hemen tarıyorum.
At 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 roket at Gamze, roket at. Aşağıdalar bak.
Dolduruyorum şarjörü.
Ulan gele gele ha yedim.
Altında. Gamze altında.
Baydım baydım baydım.
Veysel git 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 git.
Enemies ahead.
Baydım atlayın atlayın.
Atla şurada Gamze, atla.
İkinci baygın.
Help!
Biriniz beni tutmanız lazım. Can basamadım. Neyse arkandayım. İki baygın var. Öbürü aşağıda. Bir de bu arkada. Ay. Veysel. Sesim geliyor mu?
Tut Veysel tut, tutabiliyorsan tut.
Biri
Başkan kaldırıyorum.
Geliyor geliyor, dur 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 dur.
uzaktan sıkıyor.
Bekle orada bekle.
Arkadan sıkıyor, sıkıyor.
Geldim geldim ben geldim.
Gamze hayır.
Tamam burası iyi.
Geldim ben.
Bu tarafa gel.
Burada tutabilirsin.
Tepeden adamlar.
Birisi arkadan sıkıyor, biri Rozhok'tan sıkıyor. Şu taraftan sıkıyor birisi.
Enemies ahead.
Can basmayınca.
Oy arka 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 Ali.
Altımızda.
Ali arkada adam var.
Tamam tamam tamam.
Razok'ta adam var altımızda.
Arkadaşlar şurada adam var.
Tamam ben kalktım. Evet evet oradaki sıkıyordu bana zaten.
Enemies ahead.
Oradaki sıkıyor bize de.
Şerefsize bak sen hele ya.
Veysel geldi bu. Şu arkaya baksanız ben onu alırım da.
Help!
Ya abi nasıl olur? Ağacın arkasındayım. Ne vuruyor? Saçmalama oyun. Gamze buraya sis at bana bir gelsene.
Attım, attım.
Sis at.
Gülüm gidebiliyorsan gitsene.
Attın mı? Allah belanı versin senin.
Abi yok böyle bir şey. Bak sinir olacağım ya. Vallahi sinir olacağım ya.
Veysel'in kartını almayın sakın.
Vallahi sinir olacağım şunlara ya.
Aslında
Gamze a, tepede tepede. Tepede adam. Vur onları vur.
alan onlar da
Tepe bağında adamlar.
Kayaların orada.
Abi oyunun salaklığı yüzünden ölüyoruz ya. Yemin ediyorum oyunun salaklığı yüzünden ölüyoruz ya.
Adam tepe bağında.
Gamze benden M dördü al. Git benim loot'u al benim loot'u. Gamze.
Saniye geçsin de. Şimdi sıkamayız çünkü.
Sana şey sıkıyor. A V M sıkıyor.
alanı bize göre.
Otomatik toplamayı kapat.
Kayı çıkarsa yiyor da. Birini baydım.
Kaç metre orası? Ulan çok uzak ya.
Oy. Bir baygın var orada. Anam soldan biri geçiyor kayalardan. Gördünüz mü onu bilmiyorum.
Gördüm.
Aynen aynen oradaki adam ona geçiyor işte.
Yo yo yanında bir adam daha var onun.
Alanı bize ver ya.
Şurada adam var, haberiniz olsun.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm.
Bunlar tepe bağında şu an.
Tepe bakımda.
Hmm.
İnsanların bize vermesi var ya.
Keskinci solda kim sağda kim onu çözemedim.
Gamze oradan sıkma sıkma Gamze. Oradan hiç sıkma. Geç alta.
Senin loot'u yapmaya çalışacağım.
Halil'in yanına geçin oradan oynayın.
Geri kalan adamlar nerede? Ben onu anlamadım.
Rozhok'ta.
Aa sis atmışlar.
Tepe bağına geçmişler oradan oynuyorlar. Ali sana sıkıyorlar. Sağdan sağdan Ali sağda adam var. Tepe bağından sıkıyorlar sana.
Gördüm.
Adamları bitirmişler lan mı? Burada.
Benim mermi almam lazım Veysel'den.
Aa, adam orada Ali vur onu. Bak a- taşın orada gördün mü bak. Alan dışında taşın orada.
Ben niye görmüyorum abi?
Sıktığın yer, sıktığın yer, sıktığın yer. Adam orada bak. Ali.
İyi, alan, alan bizde.
Siyah benim.
Ya sen mi atıyorsun?
Benim benim.
Tamam.
Ramiş.
Firing sounds detected.
Evet benim.
Şurada adam var bak, şurada adam var.
Patlatıyor. Çok fena patlatıyor.
Enemies ahead!
Arkayı temizleriz o dert değil de şu sol çok tehlikeli.
Razok'ta adam var. Razok'ta adam. Onlara bir kişi sağ tarafa geçse bak Razok tarafına geçseniz vurursunuz.
Aydın'da orada adam var.
Abi acele gerek yok. Alan bizde.
Gitmeyin bir yere gitmeyin. Alan bizde. Alan bizde. Hiçbir yere gitmeyin.
Geliyorlar. Ya hak. Ali şu ağacı görebiliyor musun? Şunu. Bak onda adam. Şunda.
Enemies ahead.
Hangisinde? Abi Red Zone'dan göremiyorum.
Çıkar alana.
Baydım o ağaçtan geçeni.
Çok iyi.
Çektim onu.
Helal olsun abi.
Çok oldu. kırk sekiz tane rezon attım.
Sokma onları.
kırk sekiz tane rezon attım.
Öbürü nerede lan?
Burada gülüm ağacın arkasında burada.
O alana bırakacak
Alana düştü.
Enemies ahead.
kendini.
Alana düştü.
Yo burada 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 adam burada. Tepede.
Buradakini de aldım.
Aydın'ın orada adam var tepede.
Tepede mi? Nerede?
Sağ
Hangi
Tepede tepede.
tepede. Ali'nin tepesinde.
işaret?
Daha doğrusu Ali'nin tepesinde.
Baydı, baydı.
Vurdu. Aydın vurdu.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Enemies ahead.
yetmiş kere baydım o adamı var ya. Ölmüyor.
beş elli altı var mıydı Veysel sende?
Oraya oynaman lazım hacı.
Alan bizde başkan gelecekler.
Hiç dert değil.
Rezon atsan oraya. Gamze rezon vardı bende. O tepe va- tepenin arkasına
Aa,
Bakıyorum.
rezon at.
al al al. Rezon al bari.
Gördüm. Atıyorum şimdi.
Tepenin arkasına at. Tam tepenin arkasına. Karşı tepe var ya. İleri biraz daha ileri.
Şurası iyi değil mi?
İleri biraz daha ileri. İleri orayı iyi. At oraya.
Bence alana gelecekler ya, aynen. Ali tutayım seni.
Yok gerek yok gerek.
Tut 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 tut.
Ama çok açık.
Bir şey olmaz. Tut Gamze tut.
Çok açık. Sis atacağım, dur.
Yok yok hiçbir şey yapamaz Gamze, tut onu tut. Onlar tutamaz.
Ay koş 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 koş. Allah kahretsin.
Yetişemezsin yetişemezsin.
Erken, erken davransaydın iyi.
Ali sen. Evet.
Onlar şimdi sana doğru koşacak.
yirmi tane mermim kaldı, ölmem artık.
Sağdan oyna da.
Onlar sağdan oynayacak zaten.
Mermim yok. Mermim yok.
Bende de yok da dur halledeceğiz.
Önünde Gamze geldi.
Bitti, mermim bitti.
Tamam sus.
Bomba kıyafeti.
Dur.
Bomba kıyafeti var orada.
Konuşma.
Gamze kalk vurursun roket attığında.
Bekle bekle, seni bilmiyor. Sen Al.
<laughs>
We're the best. We are number one.